Merhaba Ali Hocam.
Merhabalar.
Bugün sizinle kadın hastalıklarında çok sık görülen miyomu konuşacağız. Ben sözü size bırakayım. İlk önce miyom nedir?
Miyomlar dediğiniz gibi aslında çok bizim yaygın gördüğümüz iyi huylu oluşumlar. Yani özellikle üreme çağında bir kadında bizim rutin yaptığımız kontrollerde her iki kişiden birinde neredeyse miyom görüyoruz. Tabii böyle bir miyom lafı duyulduğu zaman genelde bir kaygı da beraberinde geliyor ama miyomlar dediğim gibi iyi huylu yapılar ve rahmin kas yapısından kaynaklanan kas dokusunun farklı yönde organize olmasıyla ortaya çıkan yapılar olarak değerlendirebiliriz.
Peki her miyom ameliyat edilir mi?
Aa, çok güzel soru. Yani şimdi tabii biz mesleğimiz gereği aslında cerrahız. Yani ameliyat yapmak bizim işimiz ama genelde bizim bakış açımız hep şudur. En iyi ameliyat hiç yapılmamış ameliyattır ama gerekli hallerde de ameliyat bizim yapmamız gerekir. Tabii miyom konusuna gelince de miyomların biz aslında belli kriterlerine göre davranmayı seviyoruz. Sonuçta burada miyomun yaşam kalitemizi bozuyor olması önemli. Burada bulunduğu konum, bulunduğu yer ve beraberinde de aslında boyutuna göre aslında karar veriyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, mesela miyom bir kanama problemine yol açıyorsa, ara kanama ya da işte uzamış adet kanaması gibi kansız bırakıyorsa ya da işte konum olarak gebeliğin tutunacağı yere bir baskı yapıyorsa ya da çevre organlar üzerinde bir baskı basınç hissi ve beraberinde şiddetli ağrılar yapıyorsa, yani aslında ana fikir olarak yaşam kalitemizi bozuyorsa biz de bunlara cerrahi olarak yaklaşmayı seviyoruz.
Peki miyomun büyüklüğü önemli midir? Büyüklük derecesi.
Yani miyomun büyüklüğü ile ilgili durum biraz aslında tartışmalı. Bulunduğu yere göre dediğim gibi değişiyor. Eğer dışarıya doğru büyüyorsa ve bir yere baskı yapıyorsa evet, o noktada önemli olabiliyor ama bazen rahmin kas yapısında kaynaklanan miyomlar büyük görünmelerine rağmen şikayet de yaratmayabiliyorlar. Biz de takip etmeyi tercih ediyoruz duruma göre.
Peki kişiler miyom olduğunu bilmeden hamile kalırsa ne yapmalılar?
Ya evet, bu da aslında biraz kendi içinde belirsiz bir durum. Çünkü biz biraz bekle görü aslında tercih ediyoruz. Yani işte miyomumuz var, hamile kaldık, sonlandırmalı mıyız? Tabii ki hayır ama sonuçta miyomların belli bir grubu erken gebelik kayıplarına yol açabiliyor. Beraberinde ilerleyen dönemlerde bazen bebekte gelişme geriliğine yol açabiliyor. Bazen de işte bu miyomun beslenmesi hamilelik sürecinde bozuluyor ve buna bağlı olarak şiddetli ağrıyla ve beraberinde de erken doğum tehditiyle de karşı karşıya kalabiliyoruz. Yani miyom varsa belki biraz daha sık takip ederek ve işte bu bebeğin gelişimiyle ilgili biraz daha yavaş ilerlemenin olabileceği ya da işte şiddetli bir karın ağrısı, kasık ağrısı olduğu zaman bunun bir miyomun dejenerasyon dediğimiz durumuna bağlı olabileceğini düşünebiliriz. Doğum şekli bana sorulur. Yani miyomun varlığı bizim doğum şeklimizi etkiler mi? Kabaca aslında etkilemez. Yani normal doğuma da çoğunlukla miyomun varlığı engel teşkil etmez ama biz genelde şöyle de bakabiliyoruz. Miyom var ve ileride bize problem yaratacağını da düşünüyorsak doğum şeklini sezeryanla beraber miyomu da almayı da bazen tercih edebiliyoruz.
Miyomda soğan kürü, maydanoz kürü gibi uygulamalar var. Bunlar işe yarıyor mu gerçekten?
Ya biz toplum olarak biraz bitkisel tedavileri kendimizde uygulamayı seviyoruz. Bu konuda da hani bir durum saptadığımız zaman evet yani hani bir soğan kürü, işte maydanoz kürü yapsak olur mu gibi çok sık soruyla karşı karşıya geliyoruz. Şimdi şöyle, bitkisel tedaviler tabii bize avantaj sağlayabilir belki ama durumla ilgili yol planı çıkartırken bilimsel verilere göre hareket etmeyi tercih ediyoruz. Bundan dolayı da soğan kürü ya da işte maydanoz kürü ile ilgili belirgin bilimsel yönde kanıt düzeyi yüksek anlamda işe yaradığına dair elimizde veri bulunmamakta. Kişisel gözlemim de uygulayan hastalarımda da miyom üzerinde herhangi bir etki yaratmadığı yönünde.
Adet düzensizliği ve kanama miyom belirtisi midir?
Ya bu da güzel soru. Şimdi biz niye adet oluruz? Önce bunu bence değerlendirmek lazım. Adet döngüsünün ana amacı aslında olgun yumurta üretmek. Dolayısıyla da olgun yumurta üreten kadınlarda biz çoğunlukla düzensiz bir adet döngüsü beklemiyoruz. Bir adet düzensizliği eşittir miyom varlığı demek her zaman çok kolay olmuyor ama miyom varlığı da kanama problemlerine yol açabiliyor. İşte mevcut kanamamızın daha uzun olmasına, arada kanamayla karşı karşıya kalmamıza ama bunu miyoma atfetmeden önce yumurtalıkların düzgün çalışıp çalışmadığını bizim belirlememiz gerekmekte.
Miyom ameliyatından ne kadar süre sonra hamilelik düşünülebilir?
Eğer konum itibariyle gebeliğe engel teşkil edeceğini düşünüyorsak gebelik öncesinde ya da belli bir süre gebelik deneyip de gebeliği elde edememiş çiftlerde miyom ameliyatı yapmayı tercih ediyoruz. Bunun net bir kuralı yok çünkü doku iyileşmesi herkeste farklılık arz etmekte ama ben genelde iki ila altı ay arasında gebelik düşünülebileceğini bana gelen danışanlarıma söylüyorum.
Peki ameliyattan ne kadar süre sonra spora başlanabilir tekrardan?
Şöyle, spor yapmak için bizim tabii karın kaslarımızı ve karın içi basıncımızı arttırıyoruz. Bu yüzden de işte belli bir iyileşme sürecinden geçmemiz gerekiyor. Bu da kabaca yine aslında bir buçuk iki aylık bir süreyi belirleyebiliriz. Ama bir ay sonrasında işte koşudur, yürüyüştür, daha ziyade kardiyo egzersizleridir. Bunlar yapılabilir. Bir buçuk ay sonrasında da işte karın içi basıncını arttırıcı egzersizler de yapılabilir. Tabii burada bizim yaptığımız cerrahi yaklaşım da bazen belirleyici olabiliyor. Yani laparoskopik ya da endoskopik cerrahilerde bu süre biraz daha kısalabilmekte.
Peki hocam miyom regl ağrısı yapar mı?
Yapabilir. Bu da işte diyorum ya biraz iç içe konular. Yani regli ağrısı başka nedenlere bağlı da olabilir. İşte endometriozis olabilir, adenomiyozis olabilir. Bunun haricinde genelde genç kızlık dönemlerinde rahim içerisinde kan birikimine bağlı olarak da böyle bir regli ağrısıyla karşı karşıya kalabiliriz. Ama regli ağrısı oluşumunda miyomlarda katkı yapar. Ama burada konu şu: tedavi etmek noktasında biz nasıl davranmalıyız? Yani işte regl ağrısı bu, bundan dolayı hani miyomumuzu ameliyat edelim mi? Burada yaşam kalitesi üzerine etkisine göre karar vermek daha doğru. Çünkü yapacağımız ameliyat da aslında yaşam kalitesini bozuyor.
Peki miyom tekrarlar mı? Tekrarlamaması için bir şey yapılabilir mi?
Güzel soru. Biz şunu biliyoruz mesela. Şimdi miyomlar menopoz döneminde küçülüyor. Çünkü hormonal anlamda aslında yumurtalığın ürettiği hormonlar miyomların büyümesine ve gelişmesine katkı sağlıyor. Tabii miyomların bir de genetik kısmı da var. Yani ailesinde miyomu olan kadınlar, özellikle işte anne tarafında bu durumlar e, tekrarlama eğiliminde oluyor. Dolayısıyla da biz de ameliyat yaptıktan sonra miyomun tekrarlayabileceğini belirterek aslında bu süreci yönetmeye çalışıyoruz. Artı bir de ameliyat tekniği olarak da miyomun kapsülünün çıkartılması da tekrarlaması yönünden ihtimalleri azaltabiliyor. Bireysel önlem olarak çok ekstra bireysel önlem alabileceğimiz durumlar yok. Yani işte yine hep hep sağlıklı yaşam diyoruz. Sağlıklı yaşam kurallarına uyarak ameliyattan sonra da hayatımıza devam edeceğiz ama e, ara ara da tabii ki de e, belki ilk başta biraz daha sık, sonrasında biraz daha arayı açarak da jinekolojik kontrollerimizi ihmal etmeyeceğiz.
Peki miyom tedavi edilmezse ne olur?
Miyom tedavi edilmezse ne olur? Yani miyomla ilgili biz çok nadir olarak bir kanser dönüşümü bekliyoruz ki zaten bu işin biraz da şans, şanssız tarafı şu. Ultrason görüntüsüyle, ameliyattaki bizim miyom görüntüsüyle bir miyom yapısının kötü huylu olup olmadığını biz ayırt edemiyoruz. Oradaki bölünme sayısına göre, yani mitoz dediğimiz bölünme sayısı belli bir sayının üzerindeyse bu kötü yönde bir değişim ya da sarkom dediğimiz bir durumun göstergesi oluyor. O noktada da şimdi takip edilirken eğer hızlı hacim kazanan bir miyom varsa bu bir sarkom belirtisi olabilir. Dolayısıyla bu yönde bir risk alınmış olabilir. Bunun haricinde de bahsettiğim gibi menopoz döneminde zaten bu miyomlar küçülecektir. Burada yaşam kalitemize göre karar vermemiz daha makul olur. Yani tedavi etmediğimiz zaman bir yaşam kalitemiz üzerinde eğer bir problem yaratıyorsa bu yönde kendimizi aslında biraz zora sokmuş oluruz. İkincisi de çok daha düşük olasılıkla bir kanser riski almış oluruz ama miyomu olan ve bizi takip eden izleyicilerimize düzenli takiplerini ihmal etmemelerini öneriyorum.
Ali Hocam yine çok güzel ve faydalı bir içerik oldu. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.